Öncelikle COP28 bildiğiniz üzere Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılıyor. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü OPEC'in önemli üyelerinden birisi kendisi. Suudi Arabistan kadar en öndeki fosil olmasa da Birleşik Arap Emirlikleri de ciddi anlamda petrol üreten ve petrol üretimini genişletmeyi planlayan bir ülke. Başkanlıkta kendilerinde. Dün uluslararası haber ajanslarına bir haber düştü ki OPEC Başkanı OPEC artı ülkesi ülkelerine bir mektup yollamış ve fosil yakıtlardan çıkış içeren herhangi bir şeyi reddetmelerini istemiş. Bunun üstüne biz de hem bir açıklamada bulunduk. Bu olacak iş değildir. Hem korktuklarını gösteriyor, hem bu sene belirlendiği üzere COP28'de şimdiye kadar tespit edilmiş en fazla fosil yakıt lobicisi var. 2456 tane tespit edildi. Burada ne yapılmaya çalışıldığı çok belli aslında. İlk defa bir gerçek bir enerji paketi çıkartılabilir COP28'den. Gerek yenilenebilir enerjinin 3 katına çıkartılması, gerek fosil yakıtlardan çıkışla ilgili. Fakat dün küresel durum değerlendirmesi metninin son halini gördük. Oldukça fazla fosil yakıtlardan çıkış opsiyonu vardı içinde. Bunun üstüne de mektubu görmüş olduk. Sakın buna onay vermeyin, bunu reddedin diye OPEC'ten üyelerine çağrı. Bunun üzerine bu sabah ilk defa gene OPEC bir COP'ta pavilyon sahibi. Gidip bu pavilyonun önünde genç aktivistlerle beraber bir eylem gerçekleştirdik. Bir oturma eylemi oldu, bazı konuşmalar oldu ve ne istiyoruz? Fosil yakıtlardan çıkış ne zaman istiyoruz? Şimdi diye bir slogan atışı gerçekleşti. Daha sonra da herkese iyi günler dileyerek oradan ayrıldık. Biz burada şöyle değerlendiriyoruz aslında. Paris Anlaşması'nı COP21'de 2015'te almamız şu şekilde olmuştu. En kırılgan ama en aslında progresif, en ilerici ülkelerden oluşan küçük ülkeler koalisyonu AB'nin jeopolitik gücüyle beraber birleşip Paris Anlaşması'nı çıkartmıştı. Şimdi biz burada da böyle bir şey gerekli olduğunu düşündüğümüz için AB ne kadar güzel konuşsa da birazcık konuştuğunun arkasında durması gerektiğini hatırlatıyoruz kendisine. Bununla ilgili dijital eylemlerimiz devam ediyor. Eğer küçük ada ülkeleri, en kırılgan ülkeler AB ve diğerleriyle birleşip bunu zorlarsa buradan bir enerji paketi çıkartabileceğimizi düşünüyoruz. İçinde fosil yakıtlardan çıkışta olan. Fakat önemli olan burada biraz bizim tehlikeli oyalamalar diye adlandırdığımız işte karbon yakalama vesaire gibi kanıtlanmamış teknolojilerin dayatılmaması. Çünkü gerek petrol üreten ülkeler gerek diğerlerinin şu anda en fazla konuştuğu şey emisyonları azaltalım, fosil yakıtları azaltmayalım şeklinde. Bu olacak bir şey değil. Çünkü karbon yakalama teknolojilerinden şimdiye kadar başarılan emisyon azaltımı %1'in altında. Yani bakılacak bir şey değil. Dolayısıyla fosil yakıtlardan çıkış bu COP'ta şart. Bizim görüşümüz, eğer Birleşik Arap Emirlikleri başkanlık hakikaten bir iklim anlaşması, başarılı bir COP Çıkartmayı umut ediyorsa Suudi Arabistan'dan biraz uzaklaşıp gerçekten işte yenilenebilir enerji ile ilgili 3 katına çıkartılması 2030'a kadar hedefini hem resmi belgelere sokmak hem de fosil yakıtlardan çıkışı bu tehlikeli oyalamalara dayanmadan koymak konusunda çalışması gerekiyor. Bizim gözümüz şu anda biraz başkanlıkta ve AB'de. Şimdi Türkiye biliyorsunuz enerji ihracatı yüzünden ciddi borç altında olan bir ülke. Aynı zamanda yenilenebilir potansiyeli oldukça yüksek olan bir ülke. Biz şu anda COP'ta zaten genel olarak hem fosil yakıtlardan çıkış hem yenilenebilir enerji hedefiyle ilgili konuşurken şunu da söylüyoruz. Bunun bir finans paketiyle gelmesi gerekiyor ki uyarlanabilsin, gerçekten uygulanabilsin. Çünkü tarihsel olarak sorumlu olan ülkeler iklim değişikliğinden bu sorumluluğun karşılığını ödemeli. Dolayısıyla Türkiye'nin şu anda kömürden çıkmayız politikası hiç mantıklı değil. Çünkü Türkiye'nin kömürü bir çok yüksek kalorisi olmayan ama çok yüksek emisyonu olan bir kömür. Hala ihraç ediyoruz aynı şekilde fosil gaz ve petrolle beraber. Dolayısıyla Türkiye'nin enerji bağımsızlığı için yenilenebilirlere yönelmesi gerekiyor.